Evet. Tekrar hoş geldiniz diyelim. Ekibin bir kısmı biraz daha geç mi geldi? Daha mı zor oldu hazırlanmak?
Yok. O geç gelenler biziz aslında.
Evet.
Diğerleri içeride. Biraz bizim hazırlanmamız uzun sürmüş demek ki. Cenan özellikle.
Ben ceketimi unuttum. Şu an bunun olacağını tahmin etmemiştim. Ceketi içeride unuttum. O çok canım sıkkın.
Vereyim mi?
Benim üstüme gelmeyin daha fazla.
İstanbul'da mı yoksa bu?
Yok canım. Yani içeride.
Hanımlar bizi bekledi yani.
Evet, sağ olsunlar.
Biraz ters bir durum yaşandı.
Evet, bizim genelde ekibin erkekleri daha geç hazırlanır. Onları bekledik. Buradayız.
Biraz müzdaribiz galiba bu durumda.
Ama biz güzelleşmeye çalışıyoruz.
Efendim?
Biraz muzdaribiz galiba.
Olunmaz mı? Bizlere biz tabii.
Ne kadar sinirli olduğunu fark ettim.
Evet, şu an ateş püskürüyor kendisi.
Dişlerimi sıkıyor.
Böyle, böyle kadın bekletilir mi yani?
Evet.
Bizde tam tersi işler ya. Biz erkekler güzelleşmeye çalışıyoruz. Çünkü kızların öyle bir şeye ihtiyacı tabii ki yok.
Ya kızlarımız çok güzel olduğu için. Evet, seni
Aman.
Buradan
Ceketsiz de iltifat edebilirim bunu da. Evet.
artı bir puanla geceye başladınız. Güzel bir gece. Neler söylemek istersiniz? Siz de başlayalım isterseniz.
Onu söyleyeyim mi? 3 gündür buradayız. <laughs> Biz tatil yapıyoruz. Bu gece de gerçekten çok güzel bir gece. Biz de ödül alacağız.
Evet.
Zaten bu yayınlanacak. Aynen. Bu yüzden heyecanlıyız. Ödül konuşması için heyecanlıyız. Çünkü bizden şaka bekleniyor.
Evet.
Her zamanki gibi. Bakalım deneyeceğiz. Şaka yapmayı deneyeceğiz.
Tatil nasıl geçti diyelim sizler için? Bayağı yapmışsınız siz de.
Biraz yandık. Evet. Yani niye böyle yaktık kendimizi bilmiyorum ama
<laughs> Bütün ekip fedon gibi geziyor.
gerçekten
Çok
Gerçekten çok saçma bir yarış.
hepimiz buna açmışız demek ki böyle biraz güneşlenmeye. Ama güzel oldu sanki. İyi gözüküyoruz.
Evet, çok keyifli. Çok keyfimiz yerinde.
Yoğun bir sezondan çıktık, güzel oldu bu küçük tatil.
Güzel oldu. İyi ki geldik.
Kıbrıs'ı seviyor musunuz? Çok fazla tatil için tercih ettiğiniz bir yer mi?
Valla Kıbrıs'ı seviyoruz. Daha önce de geldik. Yine ödül töreni için gelmiştik. Bu hafta bir de bizim burada turnemiz var. Onun için de ayrıca heyecanlıyız. İlk defa turne yapacağız Kıbrıs'ta 14'ünde.
Evet.
Aslında o amaç da bizim için çok kıymetli. O yüzden çok heyecanlıyız. En az Kıbrıslılar kadar. Bakalım nasıl olacak.
Tatile nasıl kaptırdıysak oyunu unuttuk. Bak hiç bahsetmedik yani.
Evet ya, ne zaman olduğunu.
Sen kendin unutmuş olabilirsin.
Ya da hocam asla.
Biz yani şu an
Cuma günü oynuyoruz canım. Ceketini mi?
Ya ben ceketimi unuttum. Daha ne? Baksana liseden çıkmış <laughs> törene gelmiş gibi geldim buraya.
Sen bayağı bayağı yani yaz moduna girmişsin, olaydan kopmuşsun. Bir hava var.
Ben evet ben de bitti. Ben son skeci yazdım, kapattım şalteri ben. Yok abi skeç yeter tamam. Yeter.
Güzel bir akşam diyoruz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
akşamlar, sağ olun.